Kemal Kılıçdaroğlu'nun bundan sonra yapacağı şey, oturunuz, kitap yazınız. Erdal İnönü'nün yaptığı gibi bu ülkeye bir hizmetiniz olsun. Şimdi bu saatten sonra ben argümanlarını da doğru bulmadım. Mesela diyor ki efendim diyor elli kere tekrarladı Erdoğan bunu diyor. elli kere işte beş kere ya da altı kere on kere tekrarladı. E o o kadar tekrarlayınca buna bir cevap vermek lazım. Cevap vermezsen insanların aklına soru işareti geliyor. Niye? Erdoğan seni oraya çekmeye çalışıyor zaten. Ben sabahtan akşama kadar Murat bu beyaz gömlek olmamış, bu beyaz gömlek olmamış desem sen illa da bana yok ben niye beyaz gömleği bugün giymek istedim de mavi gömleği tercih etmedim diye cevap vermek zorunda mısın? Değilsin kardeşim. Yani C H P kurultayını yaptı, kendi içindeki meselesi. Erdoğan'ın bir konuyu elli kere tekrarlıyor. O zaman biz gazeteciler ne yapalım? Ya hepimize hakaret de ediliyor iktidar tarafından çoğu zaman. Olmadık suçlamalar da yöneltiliyor. Her bir yaptıkları konuşmaya cevap mı vereceğiz? Ya burada anlatabiliyor muyum? Çekilmek istenen yere geliyor gibi görünüyor Kemal Kılıçdaroğlu ve bunun çok sağlıksız olduğunu düşünüyorum. C H P kendine güveniyorsa sırf Erdoğan dedi diye bir savunmaya girmesinin nedeni yok ki. Niye savunmaya girsin? Kendinden emin, kurultayından emin, partisinden eminse ya ne diyorsun der, yürür gider kendi işine bakar.